Safari motor.
A T V'de bir sinema şaheseri. Çılgın Romantik. Pulp Fiction'ın dahi yönetmeni Quentin Tarantino yazdı. Top Gun, Sosyete Polisi iki gibi gişe rekortmeni filmlere imza atan Tony Scott yönetti. Ve müthiş bir oyuncu kadrosu rol aldı. Yeni James Dean Brad Pitt, Christian Slater, Patricia Arquette, Dennis Hopper, Val Kilmer. Bu muhteşem film yarın akşam A T V'de. Sakın kaçırmayın.
Çiçek taksi durağı burası.
Çiçek Taksi size bu hafta yine neşeli, eğlenceli bir yolculuk vaat ediyor. Hayatında ilk defa at yarışı oynayan Ramazan kazanınca nasıl şoka giriyor? Hayranı olduğu Fulya Ergüneş, Celal'in arabasına binince neler oluyor? Müşterisinin verdiği papağan Ömer'in başına ne işler açıyor? Çiçek Taksi, cumartesi akşamı A T V'de. Bu taksiyi sakın kaçırmayın.
Gece yarısı.
Bu çocuğun yediği dondurma vitaminler, protein ve kalsiyum içeriyor. Çünkü saf süt ve taze çilek gibi doğal ve yararlı besinlerden üretildi. Dondurmayı her çocuk severek yer. Güvenilir koşullarda üretilmiş bir dondurma, sizin de onları beslemenizin sağlıklı bir yoludur. Bu bilgiler Ege Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümünün katkılarıyla derlenmiştir.
İyi bir portakal suyu için portakalın en iyisini seçersiniz, sıkarsınız, Ve tabii soğutursunuz. Buz gibi olunca hmm, Miss Fresco. Bu tazelik hep korunmalı. Miss Fresco, gerçek meyve suyu.
Futbolun resmi içeceği Pepsi, Türkiye A Milli Futbol takımıyla el ele. Son elli yıldır ilk kez Türkiye Avrupa Futbol Şampiyonası finallerinde. Siz de bu muhteşem coşkuyu Pepsi ile İngiltere'de yaşayın. Pepsi tam altmış altı kişiyi Avrupa Futbol Şampiyonası finallerine götürüyor. Altı kapak gönderin, çekilişe katılın, toplar, formalar ve milyonlarca bedava Pepsi kazanın. Çok kapak gönderin, şansınızı arttırın.
Maçips elli beş Maçips severi Avrupa Kupası'na götürüyor. Her beş kupon bir kura şansı. İlk kupon gönderenlere futbol topu, forma, alkış makinesi. Maçips her maça gidiyor, her maçta yeniyor. Thank you Maçips.
Saçların görünüşteki güzelliği yeterli mi? Bazı şampuanlarla saçım temizlense de sağlıklı olmadığını hissediyordum. Şimdi yeni Pantene Pro V'yi keşfettim. Saçlarım hem sağlıklı görünüyor hem de sağlığını hissediyorum.
Yeni Panten'deki Provitamin B beş, İsviçre Vitamin Standartları Enstitüsü'nde test edilmiştir. Provitamin B beşin saçı kökünden beslediği, yeni formülün saçı en ucuna kadar güçlendirdiği ispatlanmıştır.
Yalnızca Pantene saçlarımı böylesine sağlıklı yapıyor. Farkını hissedebiliyorum.
Yeni Pantene Pro V, sağlıklı görünen, sağlıklı hissedilen saçlar için.
Süperfresh'in ton balığı. Daha kaliteli, daha ucuz. Süperton.
Yeni Pantene Pro V'den haberler. Saçı kökünden besleyen ilk şampuan Pantene Pro V, şimdi yeni formülüyle saçları en ucuna kadar güçlendiriyor. Kökten beslenen saçlar daha güçlü, daha parlak ve daha sağlıklı oluyor. Yeni Pantene Pro V.
Nefis bir haber. McDonald's hamburger. Evet, hiç katıksız yüzde yüz dana etli McDonald's hamburger sadece elli bin lira.
McDonald's gibisi yok.
Hamile miyim doktor bey?
Hayat bu. Ne olacağı belli olmaz. Ama kesin kes söylüyoruz, sekiz buçuk ay sonra nur topu gibi bir Sansui televizyonunuz olacak.
İşte Japon mucizesi. otuz yedi ekran, uzaktan kumandalı, orijinal Sansui, takvimin hediyesi.
Uyaralım, süper ultra mega giga kupon yok.
Yok.
Çünkü Sansui zaten sekiz buçuk ayda evinizde. İlk kupon yarın takvimde. İşte hesaplı fırsat. Hesap makineli saat sadece on kupona sizin. Sabahtan herkese sadece on kupona hesap makineli saat. Dijital akrep ve yelkovanlı, sekiz haneli hesap makineli harika bir saat. Üstelik on gün sonra teslim.
Dört işlem yapılır.
on kupona bu saat alınır. Hesap makineli saat için ilk iki kupon yarın sabahta.
İşte Japon mucizesi. otuz yedi ekran, uzaktan kumandalı, orijinal Sansui takvimin hediyesi.
Uyaralım. Süper ultra mega giga kupon yok.
Yok.
Çünkü Sansui zaten sekiz buçuk ayda evinizde. İlk kupon yarın takvimde.